Tükür diye buyurdu. Etler parça parça ağzında döküldü. Ölü kardeşin etini yemişsin, uzat dilini, dilin ucundan bıçağına vurdu ki yarın mahşerde Allah cezasını vermeyen, sen namaz kılıyorsun, ibadet yapıyorsun, <coughs> affedersin. Buna buna aleyhinden, dedikodusundan horatmak için, atmak için, hakaret etmek için yaşıyorsun. Bu nasıl ahlak? Bu nasıl efendim hal? Bu nasıl evhal? Bu nasıl efendim inanç? Bu nasıl iman? Efendim, niçin sen o gıybet derdinden hastalığında düşmüyorsun da sen gıybet kelimesi ağzına gelir, her lokmayı yutarsın, niçin o gıybet kelimesini yutmaz, savurur gidersin? Efendim, arz ediyorum, sen dedikodu etmediğin gün not et defterine, dedikodu etmeyip Allah rızası için iki damla yaş özünde gözünden akıttığın günün yerine ben yanayım. Gıybet etmediğin gün parmağın kalır, gıybet etmediyse bugün. Peki gıybet kötüdür, daha kötüdür. Demekten ve utanıyorum, hayır ediyorum söyleyen. Ama söylemeye de mecburum. Gıybet haşa burada affedersiniz, zinadan kötü. Niye gıybet ediyorsun? Sen niye ilmiyle amel etmiyorsun mübarek adam? İlmiyle amel edip etmediğini bilmiyor musun? İlmiyle amel etmeyenin başında kıyamet kopacak. Sordular, ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopar? Kim ölürse onun kıyameti kopar. <clears throat> Ölenin kıyameti kopacak. Yalnız <clears throat> Beni İsrail kavmi 1000 sene yaşarlardı. Onların günü sabahına ikindiye kadardır. Bizim günümüz ikinden akşama kadardır diye buyurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 1400 küsür senedir dünyasında inşallah. Senin günün de gün kızarmadan aşıyor paşam. Bir ayağın o dünyada, biri bu dünyada. Sen gençlik seninle gitmeyecek. Korkma, sen boş gideceksin. Gel boş gitme. Bilmiyorum, bir rüyadır. Efendim bu hoşuma giden bir şey, affedersiniz. Rüya aleminden <clears throat> minberin üstünde otururken elimde tesbihim salavatını veriyordum. Baktım dalmışım. Tabii küçük ölüm derler.
Teneşürün üzerindeyim. Teneşürden hiç kimsem yok. Annem yok, babam yok. Efendim emmim dayım yok. Kardeşim abim yok. Efendim haşa teyzem bibim yok. Oğlum kızım yok. Malım mülküm yok. Koyunum kuzum yok. Hasırım palazım yok. Kilimim keçem yok. Teneşürde Şeyh Osman Rahmetullah Yozgat'tan camide çıkarken Sayın Müftüm bu musalla taşı ne diyor? Ne diyor Sayın Şeyh'im? Acele gel diyor. Acele etme. 24 saat daha benim hakkım var dünyada gezmek. 24 gün değil, 24 ay değil, 24 sene değil, 24 saat. 24 saat sonra Sayın Müftüm gel, burada görüşek. Musalla taşın üstünde beni görürsün. Öyleyse sen gününü tamamlarsan musalla taşını unutma. Teneşürü de unutma. Dedikoduyu da al gözünün önüne, ona buna aleyhine hakaret etmeye gayret edersen iman sahibi olamazsın. Kıldığın namaz, sen kıldığın namaz kılı kala katarsın. Sana yazık olur. Yarın huzuru ilahiden Allah'a karşı desen ki Ya Rabbi ben ibadet yaptım. Bir külü dökersin yüksek bir yere, efendim bir rüzgar gelir, külü alır gider, gidersin toz kadar kül yok. İşte sen yaptığın ibadet sana faydası olsun. Efendim hakikaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor malumunuz, yaptığın ibadetten hadisle buyuruyor bir zevk almalısın. Zevk almazsan sen bilirsin. Allah her şeyin hayırlısını versin. Allah bizi toprakta yaratmış. Bir balçık çamurda yaratmış. Atamızı toprakta yaratmış. Bizi bir damla neden yarattığı malumunuzdur, affedersiniz. Biz de çürüyüp toprak olacak. Kabre girdiğimiz zaman yılan, akrep, sıçan, karınca, sinek, böcek gözüne girmesin. Kabir azabına beş beter, kabir azabından kurtulman için ehli iman, ehli takva olmalısın. İman nuru o yılan akrabın yaktığı gibi ve yaklaşmadığı gibi kabir azabında da kurtulursun. Dilinde çıkan beşeri bir diline, beşeri bir kelimeyle bildiğin gibi değil, cehennem deyip geçme. Cehennemin bir çınkısı dünyaya düşse dünyayı yakar, kül eder. Cenneti görsen bayılır bayılır gidersin. Cennet de sende, cehennem de sende, iyilik sende, kötülük sende. <clears throat> Efendim, icabında iman sende ve Haşa, Allah korusun, zayıflık da sende. Allah kimseyi ayırmamış yaratılıştan, sen de ayırma, sen de taraf çekme, sen herkese hizmet et, herkese hürmet et. Hakikaten Şeyh Ali Rahmetullah'dan benlikliğe olmasın, layık olduğum 25-30 sene hizmetinde kimse şüphe edemez Allah'ın kudret kuvvetiyle. Lakin kendini bilmek için çare gayet zordur. Nefsimin esiri, nefsimin ve baskısından kurtulamadım. Allah şerrinde korusun, Allah ıslah etsin. Nefsimizin zulmünde, şeytanın şerrinde Allah bizi korusun. <clears throat> Malumunuz ki Rabia Hatun kız idi, evlenmedi. Rabia Hatun Hasan-ı Basri'nin elinde tuttu. Son perdeye kadar beraber gitti. Hasan-ı Basri Hazreti Ali Keremullah'ın halifesiydi. Ve Rabia, Ya Rabbi, cehenneminde korkup zikrediyorsan, cehennemde çıkartman, cennetine heves edip zikrediyorsan, gene cehennemde çıkartman. Ya Rabbi sana gelmek için cümle kullarına yardım et, sonra bana yardım et, sana geleyim. Rabia Hatun hacdan Hasan-ı Basri, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını ziyaret etmek için efendim <clears throat> gitti ki yok makamından biraz sonra geldi. Ya Resulallah neredeydiniz? Ziyaretinize geldim. Ya Hasan, Rabia Hatun geliyor, karşı geldim. Peygamber Rabia'ya karşı gidiyor. <coughs> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem malumunuzun zevcesi olacak. Mahşerde bu dünyada evlenmedi. Mahşerde Peygamberin zevcesi olacak. Bu yüksek evliyalardan Asiye Hatun, Firavun'un hanımı, mahşerde Peygamberin zevcesi olacak. Ya Rabbi bu Firavun'un işi ne dersen tekrar tövbe ediyorsun. Allah öyle murad etmiş. <coughs> Ya Rabbi affedesin diye affediliyorsun. Öyleyse durma, zikret. Sana deli desinler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mecnun dediler. Mecnun demek Arapça.